Güneş sistemimizin 4,5 milyar yıl önceki başlangıcından günümüze kadar evrimine dair bazı ipuçları kalmıştır. Bunlar kalıntı enkazlar, asteroitler ve kuyruklu yıldızlardır. Boyutları toz zerrelerinden daha yamaçlarına, futbol toplarından gezegenimsi cisimlere kadar çeşitlilik gösterir. Bunlar gezegenlerin yapı taşlarıydı ve belki de yaşamın kökenlerini taşıyorlardı. Şimdi elimizin altındaki bu buz ve toz kayaları sırlarını vermeye hazır duruyor. Asteroidlerin oluşmakta olan güneş sistemimizin yıldız diski içinde parlayan ısıtılmış kaya taneciklerinden oluştuğuna inanılmaktadır. Bu kondeller bir araya gelerek ilk asteroidleri ve gezegenlerin yapı taşlarını oluşturdu. Güneş sistemi evrimleştikten sonra geriye çok sayıda asteroid malzemesi kalmıştır ve bunlar geniş bir yelpazede yer almaktadır. Bunların en büyükleri küçük gezegenler ya da oval bir şekle sahip olacak kadar büyük gezegenlerdir. Bu kategori bir önceki gezegen Plüton'u büyükler listesinden çıkarıp küçükler listesine almıştır. En küçük enkaz kalıntıları genellikle meteorit olarak adlandırılır. Aslında birkaç küçük gezegen vardır. Bazıları gezegen yörüngesine girmiş ve uydu haline gelmiştir. Mars ve Jüpiter arasındaki geleneksel asteroid kuşağında Ceres adında bir tane vardır. Bu en büyüğü ve ilk tespit edilenidir. Bir asteroide ilk yakın çekimimiz Galileo'nun ana asteroid kuşağı boyunca Jüpiter'e doğru yaptığı uçuş sırasında gerçekleşti. Ortalama çapı 6 kilometrenin biraz üzerinde S tipi bir asteroid olan 951 Gaspara'yı fotoğrafladı. S tipi taşlı bileşim anlamına gelmektedir. Galileo daha sonra 15,5 kilometre genişliğindeki daha büyük 243 İda'yı fotoğrafladı ve Dazite adında kendi uydusu olduğunu ortaya çıkardı. Asteroidler Mars ve Jüpiter'in yörüngeleri arasındaki asteroid kuşağı ile sınırlı değildir. Birçoğu dünyaya çok daha yakın yörüngelerde dolanır ve dünyaya yakın nesneler ya da niyolar olarak bilinir. Radar, dünyaya yakın asteroidleri incelemek için kullandığımız çok güçlü bir araçtır. Asteroid Tuğ milyonlarca kilometre uzaktaydı. Bu şekilde yüzey kayalarını çözebildik ve görebildik. Şu an dünyada dünyaya yakın cisimlerin düzenli gözlemlerini yapmak için yeterli hassasiyete sahip sadece iki radar tesisi var. Arecibo ve Goldstone. En güçlü optik teleskoplar bile hatta Hubble teleskobundan bahsediyorum. Bu asteroidi sadece bir ışık noktası olarak görebiliyorlar. Bu çok uzak ve çok küçük. Çok detaylı radar görüntüleri elde etmek için olağanüstü bir fırsat sunuyor. Işık hızında yayılan mikrodalgaları asteroide doğru gönderiyorsunuz ve geri yansıyor. Bu radar yankısı asteroidin yüzey özelliklerini ortaya çıkarıyor. Bize dönüşü hakkında bilgi veriyor ve radara olan uzaklığını çok hassas bir şekilde belirliyor. Bu asteroidler yer tabanlı radarla görüntülendi. Kendi uydusu olduğu ortaya çıkan Bial 86, ve ayın yaklaşık 3 çeyrek katı mesafeden dünyanın çok yakınından geçen asteroid HQ-124. Bu asteroidin 24. yüzyılda geri dönmesi bekleniyor. Bilim insanları dünyanın yörünge düzleminden geçme ve belki de bir tehdit oluşturma potansiyelleri nedeniyle bu nesnelere çok daha yakından bakıyorlar. En yaygın asteroid türü, bilinen asteroidlerin yaklaşık %75'ini oluşturan C-tipi karbonludur. Sonda Near Showmaker, NASA tarafından fırlatılan ilk özel asteroid sondasıydı. C-tipi 253 Matilde'yi fotoğrafladı. Daha sonra yörüngesinde döndüğü kapsamlı ölçümler yaptı ve iyi bir planlamadan çok kazayla asteroide indiği o zamanlar ziyaret edilen en büyük 433 Eros'a geçti. Bunu yapan ilk sonda oldu. Deep Space One adlı deneysel NASA sondası 9969 Braille adlı asteroidi incelemek üzere gönderildi ve teknik hatalar nedeniyle kötü görüntüler elde etti. Ancak sonda ikinci yolculuğuna devam ederek ilk kez bir kuyruklu yıldızla 19 p Boreli ile buluştu. Kuyruklu yıldızlar asteroidlerle yakından ilişkilidir ancak güneş sistemimizin soğuk ve karanlık dış sınırlarından gelmektedirler. Kuyruklu yıldızlar, güneş sisteminin yaklaşık 4,5 milyar yıl önce oluşmasından bu yana var olan cisimlerdir. Bu nedenle kuyruklu yıldızlara baktığımızda, güneş sistemimizin geçmişine de bakmış oluruz ve böylece nasıl oluştukları, nasıl evrimleştikleri gibi yorumların ayrıntılarını araştırarak aslında güneş sistemimizin nasıl oluştuğuna ve nihayetinde dünyanın nasıl oluştuğuna ve neden burada olduğumuza dair fikir ediniriz. Kuyruklu yıldızlar tarih boyunca kaydedilmiştir. Çünkü Güneş'e yakın olduklarında kolayca gözlemlenirler ve genellikle bir işaret olarak kabul edilirler. Kayda değer kuyruklu yıldızlardan biri Halley Kuyruklu Yıldızıydı. 1986'da Halley Kuyruklu Yıldızı bir kez daha geri döndü. Bu sefer gerçek bir uzay sondası donanmasıyla karşılandı. İlk uzay buluşması denemesi uluslararası kuyruklu yıldız kaşifi ya da Ice tarafından gerçekleştirilmiştir. 21 P/Giacobini-Zinner kuyruklu yıldızının kuyruğundan geçmiştir Hale ile buluşma yolunda. Avrupa Uzay Ajansı Giotto'yu Rus ve Fransızlar Venüs üzerinden Vega 1 ve Vega 2 adlı iki sondayı. Japonya ise Suisei ve Sakigake adlı Japonya'nın ilklerin uzay sondalarını gönderdi. Bu sondaların ölçümleri Giotto'nun kuyruklu yıldızın çekirdeğine ilk planlanandan çok daha yakın bir geçiş yapması için hedeflemeyi iyileştirmeye devam etti. 1994 yılında gökbilimciler ve bilim insanları beklenmedik bir muamele ile karşılaştılar. Shoemaker-Levy kuyruklu yıldızı parçalandı ve Jüpiter'e olağanüstü şiddetli bir şekilde çarptı. Kuyruklu yıldızların daha fazla incelenmesi gerekiyordu. Stardust sondası 5535 Annie Frank, Valdiki ve ardından Temple bir kuyruklu yıldızını araştırmak üzere gönderilmiştir. Kuyruklu yıldızın kuyruğundan bir örneği dünyaya geri gönderilmiştir. Yaptığımız en büyük keşif NASA'nın Stardust görevinden dönen bu kuyruklu yıldız malzemesine bakmaktı. Stardust görevi bir kuyruklu yıldızla buluştu ve çok az miktarda malzeme, kuyruklu yıldız malzemesi ve kuyruklu yıldıza maruz kalmış malzeme getirdi. Temelde buna bakmak için tek bir şansımız vardı ve bu gerçekten tespitimizin sınırlarını zorluyordu. Bu yüzden tekniğimizi optimize etmek için yaklaşık iki yıl harcadım. Gerçekten prova yaptım. Her şeyi olabildiğince mükemmel hale getirmek için pratik yaptım. Ölçümlerin yapılacağı bir günden önce her şey bir günlük oyuna, büyük bir güne bağlıydı. Ve ayrıca meteoritlerle kuyruklu yıldız materyalleriyle çalışmak ve 4,5 milyar yıllık bir şeyle çalışmak çok az insana nasip oluyor ve gerçek ölçümleri yapabileceğimiz birkaç gün bunun için gereken provaları telafi ediyordu. JAXA Hayabusa'yı 25143 Itokawa asteroidini incelemek ve riskli manevrasıyla yüzeyden bir örnek almak üzere fırlattı. Görevin tamamlanması toplam 7 yıl sürmüş ve numune geri dönüş kapsülü 2010 yılında Avustralya taşrasından alınmıştır. Avrupa Uzay Ajansı tarafından bir yıl önce fırlatılan Rosetta adlı uzay aracı çok iddialıydı. Amacı, bir kuyruklu yıldız olan 67 Pi churyumov Garesimenko'ya bir sonda indirmekti. Oraya ulaşmak bile astronavigasyon açısından zorlu bir görevdi. Bir kuyruklu yıldızla buluşmak istediğinizde uzay aracını hızlandırmanız ve kuyruklu yıldızın güneş etrafındaki hızıyla aynı hıza ulaşmanız gerekir. Sorun sadece mesafe değil aynı zamanda hızdır. Bir gezegene yakın olduğumuzda kuyruklu yıldız kadar hızlı olmamız için gereken hızı bize verebilecek bir roket yoktur ve uzay aracınızı gerçekten hızlandırmak için gezegenin yer çekimsel çekimini kullanırsınız. Bu çok önemli. 2867 Stens ve 21 Luteşi asteroidlerinin yanından geçti. Luteita çok garip bir hedef. Gerçekten çok garip bir asteroid. C sınıfı bir asteroid olabileceğine inanıyoruz. Bu da çok ilkel olduğu anlamına geliyor. Ancak yer tabanlı ve uzay tabanlı gözlemler Luteita'nın tamamen C sınıfı bir asteroid gibi görünmediğini gösteriyor. Ama gerçekten C sınıfı olabileceği konusunda kafamız karıştı. Uzay aracı daha sonra birincil hedefi olan 67 p kuyruklu yıldızına doğru hareket etti. Çekirdek uzay aracını planlanan yörüngesinden çıkarıyor ve bu uzay aracından iletilen radyo sinyalinin frekansında bir kayma olarak görülebilir. Ve bu frekans kaymasının boyutu kuyruklu yıldız çekirdeğinin kütlesinin bir ölçüsüdür. Bu şekilde burada çekirdekleri açık ve net bir şekilde tartabiliyoruz. Kuyruklu yıldızın üstünde buz yok. Esasen organik malzemeden oluştuğunu düşündüğümüz bir mantoyla kaplı ve bu yüzden çok karanlık. Bu malzeme keşfetmek ve analiz etmek istediğimiz şeylerden biri. Bu organik maddeler dünyadaki yaşamın sırrını barındırıyor olabilir. Her şey karbon kimyası ile ilgili. Peki kuyruklu yıldızlar dünyaya ne kadar getirdi? Yani e, sadece doğru elementler, e, doğru yapı taşları mıydı yoksa bu kuyruklu yıldızlar geldiğinde içinde daha fazla bilgi var mıydı? İsa bu soruları yanıtlamak için insanlığın şimdiye kadar üstlendiği en cesur görevlerden birine girişti. Bu da kuyruklu yıldızın yüzeyine bir sonda indirmekti.